Herkese merhabalar. yedi on üç Ağustos burç yorumlarıyla, haftası yorumlarıyla sizlerleyim. Şimdiki burcumuz Akrep ve yükselen akrepler. Bakalım bu hafta yedi on üç Ağustos haftasında akrep ve yükselen akrepleri neler bekliyormuş, nelerle karşılaşabilirsiniz, yapmanız gerekenler, yapmamanız gerekenler konusunda enerjilerinize bir bakacağız. Öngörülerimi sizlerle paylaşacağım. Her hafta ve her ay olduğu gibi. Evet, eğer ki kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Alma verme dengesi için beğeni ve yorumlarınızı teşekkür butonlarına da dokunmayı unutmazsanız sevinirim. Ee, bakalım akrep ve yükselen akrepler bu hafta gündeminiz neymiş? Hemen bakmak istiyorum. Akrep ve yükselen akreplerin gündem enerjisi bu hafta nelerle karşılaşabilirsiniz? Bakalım bir. Hmm. <laughs> Evet, bir karar verme aşamasındasınız bu hafta. Şimdi siz görün diye şöyle düzgün düzgün koymaya çalışıyorum ama bir öyle bir öyle nereye koyacağımı da bilemedim açıkçası. Evet, burada e, bir karar verme aşamasındasınız aslında bu hafta akrepler. Bir şeylerin e, bir şeyleri sonlandırmak niyetinde olabilirsiniz. Bir şeyleri bitişine e, istiyor olabilirsiniz. Ya da artık bağımlılık çalıştırdığınız, sizi yaralayan, yıpratan, inciten durumlar, olaylar, kişiler. Burada sizin artık canınızı yakıyordur ki gitmeyeceğini anladığınız ve bunun sonlandırma isteğinde olabilirsiniz. Ve bir gidiş, bir bitiş gibi durumlar söz konusu olabilir akreplere. Ama inanın sizin hayrınıza olacak ve öyle bir durum yaşarsanız eğer sakın üzülmeyin. Yeniden böyle e, yeniden doğuş gibi bir şey yaşayacaksınız. Hayatınızda birçok şeyin yoluna girdiğini görebilirsiniz. Akrep ve yükselen akrepler, bu hafta böyle bir gündem yaşarsanız sakın üzülmeyin. Çünkü gitmesi gerekiyordu. Çünkü bitmesi gerekiyordu. O yüzden bitti diye kendinize telkin verin bu hafta. Önemli. Bakın kederlenmeyin lütfen. Bakın gördünüz mü? Yenilenmeniz gerekiyor dedi. Kederden uzak durun, üzülmeyin. Bitişler yaşarsanız, gidişler yaşarsanız, sıkıntılı süreçler yaşarsanız sakın üzülmeyin. Bu hafta hayrınıza, bunu bilin sadece. Sizin ne olursa olsun bu hafta hayrınıza akışta kalmayı öğrenin. Çünkü zaten bakın güvensizlik diyor. Zaten kalpte bir güvensizlik çalıştırıyormuşsunuz. Güvenmiyormuşsunuz zaten. Zaten gelgitli bir durummuş bu. Kimse, her kimse artık gitmesi gereken, bitmesi gereken. E, güvensizlik çalıştırıyorsunuz karşı tarafa ya da bu eskiden kalma bir durum. E, daha önce aldatıldınız, yaralandınız, yıprandınız, sırtınızdan bıçaklandınız. Bugününüzde de hala o güvensizlikleri bırakamadıysanız geçmişte, affedemediyseniz, kabullenemediyseniz bugün de bu bütün ilişkilerinizde bunu yaşarsınız. Akrep ve yükselen akrepler, ilişkilerinizi gözden geçirin ve bunu yaşamamak için bunu dönüştürün. Yenilenmeye gidin.
Değişime gidin. Birileri sizin yine hayatınızdan çıkması gerekiyormuş. Yenilenmeniz gerekiyordu. O eski rutinde gidemezsiniz dedi. Bir şeyler sıkıntılı burada zaten. Bitmesi gerekiyor, gitmesi gerekiyor dedi. Bir şeylerin sonlanması gerekiyor sizin hayatınızda. Ondan sonra e, huzuru bulabilirsiniz. Sıradan bir rutine düşebilir hayatınız. E, sıradanlığa da düşmüş olabilir zaten. Bu da sizin canınızı sıkıyor olabilir. Burada yalnız şöyle de bir durum var. Ee, çok güzel bir fırsat elinize geçebilir. Hiç beklemediğiniz bir anda dedim ya, bir bırakmanız gerekenler var. Sizi aşağı çeken, sıkıntılı süreçler yaşatan, problem olan, sizin enerjinizi düşüren durumlar, olaylar, kişiler neyse bunlar hayatınızdan gittiği zaman size aniden gelişecek, yolunuzda açılacak harika e, kapılar, harika yollar gözüküyor burada. Beklemediğiniz bir anda beklemediğiniz bir sürpriz gelişme olabilir. yedi on üç Ağustos haftasında akrep ve yükselen akreplere. Bakın yükler çok diyor. Taşıyamayacağınız kadar yükler var üzerinizde. Siz bu yükleri bir de yüklenmişsiniz, taşımaya çalışıyorsunuz ama eziliyorsunuz altında. Bırakın, azaltın, atın o yükleri üzerinizden. Bir rahatlayın, oh deyin şöyle. Hayatı bir yaşayın bakalım. Siz güzellikleri yaşamaya izin vermiyorsunuz ki her şeyi yüklenmişsiniz üzerinize. Akrep ve yükselen akrepler, kurtulun o yüklerden bu hafta. Sizin faydanıza olacak, hayrınıza olacak. Çok daha güzel kapılar açılacak size. Gereksiz taşıyorsunuz o yükleri. Gereksiz, belki taşımamanız gerekenleri bile taşıyorsunuz. Bu da ne oluyor? Neye sebebiyet veriyor? Sizin enerjinizin düşmesine sebebiyet veriyor. Hayattan bıktırır, keder, dert, üzüntü, güvensizlik, her şeyi yaşatır size. Ama ne olur? Arada sizin hayatınız kim burdaya gider. Ve sonra bir gün gelir o taşıdıklarınız, yük edindikleriniz yapmasaydın der, çıkar işin içinden. Hadi sonra oturun üzülün. Kendinizden başka kimse değerli olmasın bu hayatta. Herkese seviyeli değer verin. Bu çok önemli. Seviyenizi koruyun. Seviyeli değer verin. Size ne kadar değer veriyorlar? Siz de aynısını verin. Siz niye yükleniyorsunuz başkasının yüklerini? Herkes taşısın kendi yükünü. Değil mi? Akrep ve yükselen akrepler, kendinizi toparlayın. Gereksiz can sıkıcı durumlar yaşamayın boşu boşuna. Melek mesajlarınız ne der bakalım? Akreplere. Çakralar, sinir ağı, geçmiş yaşam sorunlarını şifalandır. Geçmiş yaşam, yani neredeyse şu kart bütün neredeyse bütün burçlara geldi arkadaşlar. Bütün herkesin geçmişle ilgili sıkıntısı var yani. Geçmiş yaşamı bugüne taşımak gibi bir durum söz konusu. Enerjiler, geçmişi bırakamadığımız için önümüzü de göremiyoruz. Bırakın artık şu geçmişi. Geçmiş geçmişte kalmış. Bütün burçlara geldi neredeyse bu. Hep geçmişte bir sıkıntı, bir blokaj, bir problem, bir durum. Siz de bırakın. Size de aynısı geldi çünkü akrep ve yükselen akreplere.
E, ve bırakın, geçmişinizi şifalandırın ve sinir e, ağı çakrası güneş. Olumlu yönlerden güçlü olmak ve hayatının sorumluluğunu üstlenmek senin için güvenli. Mesela kendi hayatınızın sorumluluğunu yüklenin. El alemin, başkalarının sorunlarını yüklenmeyin bence. Gere, haddinden fazla yük taşımak durumundasınız. Herkesin yükünü yüklüyorsunuz. Herkes kendi yükünü çekebilir. Çeksin yani. Siz de bakın kendi hayatınıza. Akrep'te yükselen akrepler. Boş verin gitsin. Hayat her şeye rağmen güzel. Sürprizleri bekleyin bakalım bu hafta. Ne sürprizler gelecek size. Eril ve dişil enerjiye de bir bakalım. yedi on üç Ağustos akrep ve yükselen akreplerin eril enerjisinin enerjisi ve dişil enerjinin enerjisi bize ne söyler? Hmm, eril enerji seni seviyorum diyor. Hmm. Dişil enerji. <laughs> Vallahi çok ilginç bir şey oldu. Şimdi eril enerji diyor ki seni seviyorum, senden çok hoşlanıyorum ve çekici buluyorum. Senin bana hayran ve aşık olman egomu tatmin ediyor dedi. Dişil ener- eril enerjisi bu enerjide seni seviyorum diyor. Dişil enerjiye bakın hele. Ne diyor, ne söylüyor? Bakın bakın. Bir şey mi dedin? Duymuyorum seni diyor burada dişil enerji. Seni kendime kendine getirmek için arkamı dönüyor ve bencil davranışları görmezden geliyorum diyor. Seni duymuyorum diyor. Seni kendine getirmek için bunu yapıyorum. Sana birazcık set koyuyorum diyor. Dişil enerji uyanık. Akrep ve yükselen akreplerin dişil enerjileri uyanıklık yapıyor burada. Kendine gelmesi içinmiş karşısındaki kişinin. Peki akrep ve yükselen akreplerin rune sembolü neymiş? Bu hafta bakalım onların rune mesajı ne olacak? Rune sembolü ne olacak? Hemen hmm, Isa olması lazım. Tek çizgi. Ee, yanılmıyor isem bir bakacağım. Isa diye hatırlıyorum ama tek çizgi. Evet, Isa. Doğru hatırlıyorum. Ee, Akrep ve yükselen akreplerin rune sembolü bu hafta yedi on üç Ağustos haftası rune sembolü budur. Tek çizgi L şeklinde. Isa, e, Issa e, ismi de. E, peki neyle? Durgunluk, durmak, donmak ve dondurmak demek anlamına geliyor. Durağanlık e, diyor. Durdurma enerjisinden bahsediyor burada aslında. E, Yani burada bakın dedim ya, bırakmanız gerekenler var, güvensizlik gitmesi gerekenler var gibi. Burada da bu bunun anlamı aşk hayatına baktığınızda ikili ilişkilerde de e, hayatınız için çıkması olumlu değil diyor. Yani hani ayrılık ilişkide soğukluk, bir sürecin durması, ilerlemesi anlamına geliyor. Yani bir bitiş, bir durum sizin için hayırlı olan diyor. Enerjisi olarak da bu geldi. Bakın burada sabır gerektiren durumlarla karşılaşabilirsiniz. İlerlemek için acele etmeyin dedi. Biraz bekleme enerjisinde ve sabır enerjisinde olun. İsa'yı kullanabilirsiniz ve burada e, sizin hayrınıza olan şeyler için kullanın bunu. Hayrınıza olanları dileyin. Yine e, bu sembolü bileğinize çizip e, I S A'nın enerjisini aktif edebilirsiniz veya bir kağıda çizip bu hafta çantanızda veya cüzdanınızda I S A'nın enerjisine uyumlanmak için taşıyabilirsiniz. Durdurma, dondurma enerjisidir. Belki bazen bir şeyleri durdurması sizin için tehlikeli olan, zararlı olan bir şeyi de durdurması anlamına gelir aynı zamanda. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Akrep ve yükselen akrepler e, yedi on üç Ağustos tarot burç öngörüleriniz böyleydi. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Güzellikle olsun. Hayatınıza her şey kolaylıkla aşmak nasip olsun. Güzel bir hafta olsun her biriniz için. Güneşlerin parladığı bir hafta olsun diyorum efendim. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Alma verme dengesi için beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyiniz lütfen. Güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.